Tekrar merhaba. 14. videomuzdayız. Hızlıca kaynaştırma ve özel eğitim konusunda başlangıç yapmaya çalışıyoruz. Öğrenme güçlüğünü konuşacağız. Öncelikle bir resim göstermek istiyorum. Bu çok bildiğimiz bir resim. Burada eğer bu tarafa doğru okuma yapıyorsanız, soldan sağa doğru okuma yapıyorsanız, önce burayı göreceğiniz için gaga görürsünüz, göz ve baş. Bunu bir ördeğe benzetirsiniz. Ama mesela Arapça okuyorsanız sağdan sola doğru bakmaya başlarsınız ve önce bir ağız görürsünüz, göz görürsünüz. Bunu kulağa benzetirsiniz, tavşan görürsünüz. Şimdi baktığınız bu şey bir tavşan mı bir ördek mi? Bu sizin okumanızla ilgili, sürekli okumanız sizde göz hareketiyle ilgili bir alışkanlık oluşturur. Dolayısıyla tavşanı gördüğünüzde ördeği görmeniz zordur. Ördeği gördüğünüzde de tavşanı görmeniz zordur. Eğer eğitimini alırsanız, sağdan sola ve soldan sağa bakmayı öğrendiğiniz anda, her iki tarafa bakmayı öğrendiğiniz anda ikisini birden görebilirsiniz. Bu eğitimi alıncaya kadar, bu farkındalığı oluşturuncaya kadar e, diğeri öbürüne göre daha zor gelir size. İşte öğrenme güçlüğü de aslında böyle bir şey. Yani aile ortamındaki yetişme, o işte çocuğun beyin yapısı, diyorsunuz ya işte burnu babasına benziyor, kulakları annesine benziyor. Beyin de bir organ ve o hücrelerin oluşumu, gelişimi, bunlarda da genetik bazı nedenler var. E, bu genetik materyaller, genetik birikim, çocuğun beynindeki bu genetiğin etkisi ve ailedeki yetişme, çevre koşulları çocuğu bazı konularda bazı şeyleri öğrenmekte zorluğa itiyor. Yani mesela disleksi denilen okuma güçlüğü, disgrafi denilen yazma güçlüğü, diskalkülü denilen e, hesaplama güçlüğü, matematikle alakalı. Bakın, mesela bundan 10 bin yıl önce sayılar yoktu.
Yazı yoktu. Dolayısıyla sayının ve yazının olmadığı bir dönemde insan yaşayabiliyordu. Ama sayılar, harfler, bunlar daha sonradan ortaya çıktı ve bu ortaya çıkan şeyi herkes ortaya çıkaran gibi anlayamaz. Yeni bir harf tasarlayalım dersiniz, bir harf tasarlarsınız. Bu harf böyle okunur dersiniz. O tasarlayan olarak siz okur ve anlayabilirsiniz ama başka bir şey kişiye öğretmeye çalıştığınızda o kişi sizin kadar anlayamayabilir. Yani bunun değişik nedenleri var. Örneğin okumayla ilgili Her Çocuk Özeldir diye bir film var. Bu konuyu o filmi izlemeden bence anlayamazsınız. Eğer yaşamıyorsanız. Şimdi orada okumakta zorluk çeken bir çocuk var. E, filmde yönetmen işte harfleri böyle bulutlar gibi yapıyor, hareket ettiriyor harfleri falan. Gerçekte çocuğun zihninde öyle bir şey olmuyor. Ama orada yönetmen güzel bir anlatım seçmiş. Yani çocuk diğer çocuklar gibi değil. Özel bir çocuk, farklı bir çocuk. Bunu anlatmaya çalışıyor. Beynin genelde analitik okumayla ilgili kısmı sol arka taraf olduğu söylenir. Ama görsel algının işlemenin güçlü olduğu kısım da ön frontal lobtur. Dolayısıyla bir sinyal gözden geldiğinde e, yönlendirici merkezler direkt sol arka tarafa doğru, kulaküstü tarafına yönlendirirse okuma hızlı olacaktır. Ama eğer ön frontal lob çok gelişmişse, görsel işleme mekanizması güçlüyse sinyal önce bu tarafa sonra o tarafa gidecektir. Önce buraya geldiğinde şöyle bir şey oluyor. Mesela okul diyor. Okul derken O harfine takılıyor. O diyor yuvarlak diyor, top gibi diyor. Aa, okulda top oynuyoruz zaten diyor. Bugün maç olacak mı diyor. Acaba beni de oynatırlar mı? Beni oynatırlarsa bu sefer sağ tarafta oynayayım derken bu belki saniyenin onda biri gibi bir zamanda olurken okuldan sonraki kelimeyi göremiyor. Ya da okulda hecelerini söylemeyi unutuyor. Şimdi bu yani orada harfler hareket etmiyor. Ama aklı kayıyor diyelim. Bu çocuğun okumakta bazı zorlukları var. Okumaktaki zorluğun nedeni okumak dediğimiz bir kavram oluşturduk biz. Matematik dediğimiz bir şey bulduk biz. O bulduğumuz şeye her kültür, her beyin adapte olmakta bulanlar kadar, etkili kullananlar kadar maharetli olmayabiliyor. Dolayısıyla öğrenme güçlüğü, yani çok üstün zekalı olup da öğrenme güçlüğü e, yaşayan öğrenciler de olabilir. Var. Dolayısıyla öğrenme güçlüğünde dikkat etmemiz gereken bu farklılık. Öğrenme güçlüğünü nasıl aşacağız dediğimizde farklı yollar göstereceğiz ve yaşadığı bu güçlüğün farkına varmasını sağlayacağız. Örnek veriyorum. Mesela bir kelimeyi defalarca yazdığında o kelimenin o kelimeye daha çok gözü aşina olacaktır. Okumakta zorluk çekebilir. Yani çok sayıda kitabı olanların biraz kurcalarsanız e, ilkokulda okumakta zorlanmış olduğunu da fark edebilirsiniz. Yani okumak çok mantıklı bir eylem, çok anlamlı bir eylem. Ama oradaki harf neden öyle bir harf? H neden H? T neden T? C neden böyle? Yarım hilal. Şimdi onların mesela resimli resfabe dedikleri resimli alfabe denilen bir şey var biliyorsunuz. Orada bir resim var. Mesela orada okuma hızı disleksi sahibi çocuklarda, o farklılığı olan çocuklarda daha hızlı olabilir. Çünkü görsel işleme daha güçlü olduğu için daha hızlı olabilir. Peki yani bu çocukları konuşurken şunu özellikle söylemeden geçemeyeceğim. Hızlı okuyalım, hızlı okuyalım, hızlı okuyalım derken bir, okumaya değer kitap sayısı çocuklar düzeyinde kaç kitabımız var okumaya değer? Çocuk okuduğunda ona bir şey katacak. Veliler dürüst olsun. Masalları kendiniz değiştirerek okuyorsunuz ve bittikten sonra, çocuk büyüdükten sonra lanet olsun diyorsunuz ve geri dönüp bakmıyorsunuz. Masallar, kitaplar çocuklara uygun mu? İki, hızlı okusun, hızlı okusun, hızlı okusun diyorsunuz ama hızlı okuyup o kitabı bitirdikten sonra ne yapacak? Neden not alarak okusun, not alarak okusun, tartışarak okusun, kendi kitabının içeriğini yazarak okusun demiyorsunuz? Amacınız çok sayıda kitap okunması mı? Amacınız o kitapları okurken o çocuğun zihinsel gelişiminin sağlanması mı? O zaman çok oku değil de dikkatli oku, not alarak oku, altını çizerek oku dememiz gerekiyor. Bir diğer husus, yani gerçekten de insanlık olarak çok mantıksız hareketlerimiz var. Bir diğer husus, çok hızlı oku, çok hızlı oku diye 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 yetiştirdiğiniz çocuklardan belli bir dönem sonra Şiir okumasını istiyorsunuz. Ve diyorsunuz ki ne güzel şiir okudu. Ne güzel şiir okudu dediğiniz çocuklara bir bakın. Virgülüne, noktasına, yarım nefes alarak, tam nefes alarak uyan, duyguyu ön plana çıkaran, sesini tonlayan ve yavaş okuyan çocuklar şiiri güzel okuyor. Şimdi <laughs> birinci sınıf, üçüncü sınıf, beşinci sınıf hızlı oku, hızlı oku, hızlı oku. Sonra yavaş oku. Yavaş okumak, şiir okumak daha kıymetli. Bir şeyleri ters yapıyoruz. Bir şeyleri ters yapıyoruz. Sürü psikolojisiyle hareket ediyoruz. Toplumun dediklerini sorgulamak yerine yaptıklarını yapmayı tercih ediyoruz. Bunca kişi yapıyorsa bir bildiği vardır diyoruz. Ama kimse de bir şey bilmiyor. İmla noktalama hataları yaparlar. Kaleme uygun biçimde kavramakta güçlük çekerler. Yazıları okunaksız ve çirkin olabilir. Yazarken kelimeler arasında hiç boşluk bırakmaz ya da bir kelimeyi iki üç parçaya bölerek yazabilir. Yazarken bazı harf ve sayıları, kelimeleri ters yazar ya da karıştırır. B'yi, D'yi, D'yi, T'yi, M'yi, N'yi bu harfleri karıştırabilir. 6'yı, 9'u karıştırabilir ya da ters yazabilir. Ş'yi ters yazar. Şimdi bu ters yazma olayları okumayı öğrenmenin ilk dönemlerinde birçok çocuğun başına gelebilir. Çocuğun defterinde bir tane şeyi ters yazmış gördüğünüz anda hemen acaba benim çocuğum dislektik mi diye paniğe kapılmayın. Zaten bunlar hastalık değil, farklılık. Bu çeşitlilik, insanın çeşitliliği içerisinde bu çeşitliliklere insanlığın ihtiyacı var. Öyle birkaç örnek gördünüz diye telaşa kapılmayın. Ama bu çocukların harfi zihninde çevirebilme, yani düz şeyle ters şeyin ikisinde şey olduğunu fark edebilme becerisi aslında onun üstün yanı. Ama birçok kişide olmayan bu özellik tipik öğrenciler değerlendirildiğinde bu onun dezavantajı gibi görünüyor. İleride büyüdüğünde kendi kendine yetebilen bir şey olduğunda ve bir yerlere bir şey yetiştirmek, ödev yetiştirmek, bir şey yetiştirmek sorumluluğu olmadığında bu farklılığının onun için bir avantaj olduğunu fark etmeye başladığında, kendi kitabını kendi yazdığında işte o zaman göreceksiniz bu nasıl büyük bir avantaj. Yıllarca kendisi için dezavantaj gibi sunulan bu şey güzel yazamama aslında yazma eyleminin evrimsel doğasına uygun olmayan bir eylem olduğunu fark ettiğinde insanın bir hastalık, bir hata değil de bir farklılık olduğunu gözlemleyecek. Yani yazılarının okunaksız olması aslında harfleri düzgün yazamaması aslında resim çizerken o kalemi nasıl titreteceğiyle alakalı onda bir beceri oluşturduğunu bize fark ettirecek. Diskalkülde matematik sayılarla ilgili problem yaşadığında aslında o sayıların doğasını, sayıların bütünsel ve ilişkisel yapısını, o muhteşem görkemli yapısını fark ettirilemediğini anlayacaksınız. Yani çok net bir şey söyleyeceğim. Hesap makinesi, abaküs. Abaküs birinci sınıftan itibaren tüm çocuklara aldırılan, her yıl ihtiyaç listesinde olan ama öğretmenlerin her nedense bir defa çıkartıp kullandırmadığı olağanüstü bir matematik öğretim aracıdır. Öğretmenlerin bu materyali daha yoğun kullanmalarını öneririm. Ama şöyle en üst düzey matematik çalışmaları yapan hocaların yanına gittiğinizde bile belli bir noktada mesela iki tane beş basamaklı sayının çarpımı diyelim. Hani bir dönem onunla uğraşıyoruz ya. En basit sayıların çarpımında bile hesap makinesini kullandıklarını görüyorsunuz. O halde tekrar ediyorum. Bazı çocuklara yani hesap makinesini kullanmayı öğretmek neden kötü bir şey olsun? Ama temel eğitimde mesela onun 5'in 2 katı olduğunu, 20'nin 5'in 4 katı olduğunu, onun da 2 katı olduğunu Abaküs'te çok net anlatabilirsiniz. Beşerli renkte boncuklar var. İki farklı renk yan yana tak 10 ediyor. Demek ki tam ortada ikisine böldüğünde 5 ediyor. İki sırayı çektiğinde 4 tane beşlik var. Yani bu tutarlılığı mesela 40 dediğinde de 2 tane 20. Yani 4 çarpı 2 8. 8 tane 5 var. 5 kere 8 40. Ama 4 tane de onluk var. 4 kere 10 40. Bu tutarlı yapıyı, bu sayılar arası ilişkiyi ve bu tutarlı görkemli yapıyı hissettirdiğiniz anda matematiği sevecektir. Öyle olduğunda artık matematik de öğrenilemez bir şey değil. Matematik de hayatta ihtiyaç duyduğumuz bir şeye dönüşmeye başlayacaktır. Dolayısıyla kısaltacak olursak öğrenme güçlüğü Adı üstünde güçlük, imkansızlığı değil. Sahip olduğumuz bazı avantajlarımız, farklılıklarımız başka bazı şeyleri öğrenmemiz için güçlük yaratıyor. Yani eğer üzerinizde yüzerken boğulmamanızı sağlayacak bir yüzme yeleği varsa o sizi koşarken terletebilir, bunaltabilir. Ama suya girdiğinizde bunun bir avantaj olduğunu fark edeceksiniz. Eğer ayağınızda bir krampon ayakkabı varsa betonda koşarken zorlanabilirsiniz, güçlük çekebilirsiniz. Ama halı sahaya girdiğinizde onun bir avantaj olduğunu fark edeceksiniz. Dolayısıyla herkese aynı şeyi yaptırmayı bırakıp farklılıkları keşfettiğimiz anda o farklılıkları geliştirmeye odaklanıp dünya çapında büyük sorunları birlikte çözmeye yönelik insan yetiştirmeyi hedeflediğimizde eğitimle alakalı bazı sorunlarımız ortadan kalkacaktır diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Son videomuzda evrensel tasarımla ilgili konuşacağız. Son videomuza bekliyorum.